Heyecanla beni dinliyor, arada bir onaylıyor, falan yapıyor. Burada bok mok diyoruz da akademik bir hayatımız da var arkadaşlar yani. <laughs> Artık nasıl oluyorsa bir şekilde hareket ediyor. Mesela onun matematiğini hiç çözemedim ben.
Fala <laughs> inanmıyorum ama falsız da kalmıyorum <laughs> diyebilirim.
Falsız da kalmıyoruz. Merhabalar Evşen.
Merhabalar Pınar'cığım.
Buyursunlar, bugün bana ne hazırladın?
Bugün birazcık burçlardan, birazcık astrolojiden, birazcık yıldıznamelerden <laughs> bahsedeceğim.
<laughs> Edelim.
Aynen öyle. Ya şöyle, ben bu konuyu çok şey değilim, nasıl diyeyim? Körü körüne bağlı da değilim, çok uzak da değilim. Burcumun ne olduğunu biliyorum. İşte arada bir buna da bakıyorum. İşte ne bileyim, Instagram'da şey çıkar ya, şu şuysanız işte İkizler Burcu'nda şu olacak falan. Hafiften de böyle içim bir kıpırdamıyor <laughs> değil gördüğümde hani. Mesela yani ben İkizler Burcu'yum. Yükselenim de Aslan. Mesela bu kadarını biliyorum en azından. Bu kadar ilgileniyorum. Ve bu mesela çok uzak durulması gereken insan modeliymiş gibi ifade. Hep ben bir ortamda İkizler Burcu'yum dediğimde çok çekiniyorum. Ay evlerden ırak falan oluyorlar yani. Neden abi ben bir burcu sahibim diye evlerden ırak oluyorum yani. Bu kadar bu konulara hani bel bağlamak mı diyeyim, bu kadar körü körüne olmak ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Olanı vardır, olmayanı vardır. Kimisi de hiç bunu bağdaştırmıyor. Mesela ben bir yıldıza, bir gezegene göre, hareketine göre niye değerlendiriyorum diye düşünüyorum. Bunun psikolojide bir karşılığı <laughs> var mı acaba?
Vardır herhalde sorduğuna göre.
Aynen, bilemiyorum.
O zaman şimdi video o kadar incecik bir ipin üzerinde yürümemiz gereken bir video ki sağ ol, hemen duruşumu değiştirdim.
Evet, doğru.
<laughs> O zaman hemen bir şey açıklayayım, öyle geçelim.
Tamam.
Şimdi benim bu açıklamalarım astroloji, kahve falı, su falı ya da tarot her neyse artık, yani o daha spiritüel tarafla ilgili, bunlar ilim midir, bilim midir bildiğim bir yerden konuşmayacağım. Ben her şeye inanırım açıkçası. Yani ben kulhüyle, işte 3 Fatiha'yla, İhlas'la falan geçen patolojiye de inanırım. İşte fal baktırdıktan sonra 3 vakte kadar onların çıkmasına da inanırım. Bunlarla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Ya da seni biri üfürdükten sonra düzelmene de inanıyorum. Bu yalanlanana kadar ta ki. Hani bunun bir gerçekliği olmayana, bilimle bir alakası olmayana kadar inanıyorum. Bu yüzden söyleyeceğim şeyler kimseyi incitmesin. Ben bunun psikolojik olarak nasıl yordanabileceğiyle ilgili bir kısımdan yaklaşayım. Çünkü biz de az fena değiliz arkadaşlar. İki kız, üç kız bir araya gelince açıp bir fal bakıyoruz yani. <laughs> Haftalık burç yorumlarını okuyup bu hafta bize para gelecekmiş, bu hafta işte aman ev iş fırsatı varmış falan deyip keyifleniyoruz ama niye?
Evet.
İşte burayı konuşalım. Burası çünkü gerçekten bir ayağı da psikolojik ihtiyaçlarımıza temas eden bir nokta. Bunu nasıl anlatayım sana? Bir insan neden mesela buna ihtiyaç duyar? Ben genelde baktığımda hani bana da çok soruyor. Mesela danışanlar geliyor, ilk diyor ki siz hangi burçsunuz falan diyerek başlıyorlar. Bir referans noktası arıyor aslında. Diyor ki sen hangi burçsun? Sen diyorsun ki ikizler. <gasps> Diyor ikizlerden uzak durulması lazım. Referans noktası ne oldu? İkizler kötü bir burçtur. Bundan uzak durmalıyım. Durursam kendimi korurum. Bana zarar vermez. Çünkü çok tutarsız bir burç. İçeride insanlarla ilişki kurduğunda incineceğini, kırılacağını, nasıl davranacağını bilemeyen kişi burçla ilgili bak bu ihtiyacını ne kadar güzel giderdi. Düşünsene sen ikizlerim dedikten sonra artık o diyor ki aman ben senden uzak duracağım. Kardeşim o ikizler olsa ne olur, olmasa ne olur? Sen sapasağlam bir kendilikle oradaysan kaç burç varsa işte o kadar burç olsa ne olur yani? Ya da vay efendim sen aslında çok gösterişlisin, çok bilmem nesin falan. Bunu duyduktan sonra ne oluyor? Gene kendiyle ilgili bir referans noktasına gidiyor. Sen havalısındır. Sen işte albenilisindir. Gene ne oldu? Belki kendindeki işte o kadar havalı olmayan, o kadar işte güzelliği ya da görüntüsüyle, görünmesiyle, onaylanmasıyla ön plana çıkmayan kendiliği tir tir titremeye başladı. Aslında bunları değerlendireceğimiz yerler biraz buralardan olursa farklı, mesela sizler de baktırıyorsanız ya da bunlara ihtiyaç duyuyor, bunları yapıyorsanız buralara bir bakın. Karşının ikizler olması, karşının bilmem ne burç olması senin için ne anlama geliyor? Karşı ikizler olunca sana ne oluyor? Ya da mesela tarotla ilgili. Tarot, bak benim de yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. <laughs> Tarot ve astroloji alanında çok kaliteli isimlerden bir tanesi. Mesela bir konuşuyoruz onunla ya da onun çalıştığı şeylerde. Ne zaman ki biri birinden ayrılıyor. Biri bir ev alacak oluyor, araba alacak oluyor, bir iş fırsatı olacak oluyor. Yani ya ayrılığıyla ilgili çok yoğun bir sancı çektiği bir dönem var ve o ayrılığı kendi iç dünyasında yaşayıp, o acıyı çekip, o acıdan olgunlaşıp, çıkarması gereken dersleri çıkarıp, hayatın akışını kabul edip ilerleyemediği noktada ne yapıyor? Bu acımı biri dindirsin. Kim dindirecek? Tarotçuma yazayım hemen. Ne oluyor? Bana dönecek mi? Beni seviyor mu? <laughs>
Doğru, evet. Hakikaten. Ya da bir şeye başlayacağım, bir işe başlayacağım. Hayırlı mı?
Hayırlı mı değil mi?
<chuckles> Evet.
Yani bak orada da başka bir kaygı çıkıyor.
Hı hı.
Hani bu ayrılığın acısını aşmak için beni hala seviyor mu?
Doğru.
Beni hala düşünüyor mu dediği kısım var. Bu ne demek? Beni ne olur düşünsün. Bu ayrılık boşuna olmasın. Birinin aklında yer edeyim. Bu aslında çocuklukta anneden ayrıldığımız dönemde annemin aklında var. Annem beni seviyor. Bunun bir tekrarı ama buraya girmeyeyim. Çok çocukluğa giriyorum diye sen beni çok eleştiriyorsun <laughs> bazen.
Yok estağfurullah canım, öyle gerekiyorsa öyle yapalım da.
<laughs> Aynalayalım birbirimizi.
<chuckles>
İşte mesela şeyde ya da bir işe başlayacak. Bir işe başlamak ne demek değerli dostum? Kendilik aktivasyonu ya. Kendin için bir adım atmak, iyisiyle kötüsüyle risk alabilmek, sorumluluk alabilmek demek. O kadar büyük bir adım ki şu yürek hop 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 hoplamaya başlıyor. Tarotçuya gidiyor çünkü orada bir kaygı var, orada bir belirsizlik, geleceğe yönelik atacağım ama kötü olması ihtimalini kaldıramam. Çünkü zaten çok güç bir şekilde bu adımı atıyorum. Kendim olmak için atıyorum, ilerlemek için atıyorum, değişmek için atıyorum adımında tarotçunun kapısı çalınıyor ve diyor ki hayırlı mı değil mi? İşte nasıl olur olursa. Şimdi burada gene tarot bakanın işlevi ne oluyor? Bana bir destek ol. Hani sen yaparsın, bu iş hayırlı. Aslında almaya çalıştığı şey onaylanma, desteklenme, tamam iyisiyle kötüsüyle de ayakta kalırsın gibi bir güçlendirilmeye olan ihtiyaç. Ya da kötüyse de karşımdaki tehlike unsurlarını, karşımdaki tetikleyicileri bileyim de kendimi ona göre hazırlayayım. Şimdi ne oluyor? Hep kaygı yatıştırıcı sistemler aslında, anksiyete yatıştırıcı sistemler. Ya da ne var mesela? Fal. Fal da aynı işlevi görüyor. Ya da şeyler var mesela pandül. Pandülüne soranlar var. Pandülü sen biliyor musun bilmiyorum. Bir zincir, zincirin ucunda üçgen bir taş var. Onu herhalde belli bir topraklandırma falan yapıyorlar. Böyle suyla ya da toprakla nötralize ediyorlar ve tuttukları yerde işte pandüle soru soruyorlar. Diyorlar ki ya bu iş benim için hayırlı mı? İşte Evşen'e soru sormalı mıyım, sormamalı mıyım falan gibi. O artık nasıl oluyorsa bir şekilde hareket ediyor. Mesela onun matematiğini hiç çözemedim ben. Üfürükten de olabilir yani elimizdeki titreşimlerden, enerjisel alandan. Ama orada pandül ne işlevi görüyor? Kendilik nesnesi işlevi görüyor. Şimdi bu kelime yeni girdi kanalımıza. Kendilik nesnesi işlevi ne demek? Birinin sana annelik yapması demek, yol göstermesi. Kaygılandığın zaman dur sakin, yavaş yavaş yaparız demesi. Mesela şu an senin bana yaptığın da o. Evşen bana soru soruyor ve gözlerimin içine bakarak böyle heyecanla beni dinliyor. Arada bir onaylıyor, falan yapıyor. Pınar diyor ben seni dinliyorum, anlattıklarını dinliyorum, görüyorum, onaylıyorum diyor. Ve ben mesela çok heyecanlandım ya da ne anlatacağımı bilemedim. Hemen Evşen'in gözlerine bakıyorum. Evşen bana şey yapıyor. Hallederiz yapıyor. Sen benim için bir kendim nesnesi işlevi görüyorsun. Kendilik nesnesi işlevi görüyorsun. Yani benim ben olmama yardımcı oluyorsun. Aslında o tarotçudan, faldan, astrolojiden, işte haftalık burç yorumlarından beklediğimiz de bu. Bu haftam nasıl? Bana bir de, okey de, tamam mı demesi.
Bir gaza ihtiyacımız var.
Bir gaza ihtiyaç, bir yol göstericiye ihtiyaç.
Evet.
İşte neymiş 3 ay içerisinde, ben de arada bir baktırıyorum ya bizim <laughs> arkadaşıma. İşte diyor ki Pınar diyor kaza bela musibet olabilir, dikkat et diyor. Ama benim araba kullanmamla kaza bela musibet her dakika her an her saniye olabilir yani. Ben ne yapıyorum o zaman trafiğe çıktığımda? Ha kaza bela musibet olabilirmiş ben diyorum yavaş yavaş süreyim, düzgün süreyim, işte sollamadan süreyim diyorum. Ne oldu? Bana bir kendilik nesnesi işlevi verdi.
Ama peki mesela şey olabilir mi bu? Yani senin aklında olmayan bir düşünceyi de sokabilir. Yani mesela atıyorum sen yarın bir bardak alacaksın. 3 aya bir bardak görüyorum. Hani 3 aya bir araba görüyorum. Bardak çok şey oldu da. 3 aya bir araba görüyorum deyip insanın aklına ben 3 aya araba alıyorum. 3 aya bana araba geliyor. Ki bu iyi bir versiyon.
Ve gerçekten alırsın. Hı hı.
Evet alabilirsin de ama bunun kötü versiyonu da var. 3 vakte kadar bir ayrılık görüyorum. Bu sefer mesela atıyorum insanın sağlıklı bir ilişkisi varsa da her şeyin altında bir şey arayıp bir ayrılığa sonucu itebilir. Bu biraz tehlikeli geliyor bana açıkçası. Senin hayatının buna göre yönlenmesi. İyi anlamda evet okey hepimiz hype'lanıyoruz, işte gazlanıyoruz ve iyi yöne ilerlemek istiyoruz ama kötü bir şey de gelebilir ve o kötü şey seni ona da itebilir. Çünkü sen bence düşündüğünle evriliyorsun, yani ona itiliyorsun. Olabilir yani bu her an olacak mı düşüncesiyle mesela. Buna <laughs> ne yapacağız?
Bunu var ya, sen şimdi bana bunu söyledin ya, dedim ki konuyu söylesem mi söylemesem mi dedim.
Evet.
İşte 1-2 sene önce İsviçre'de <laughs> Lozan Üniversitesi'nde bir sunum yaptım.
Evet.
<laughs> Şov.
<chuckles>
Burada bok mok diyoruz da akademik bir hayatımız da var arkadaşlar yani. <laughs> Kendini gerçekleştiren kehanetin nörobiyolojisiyle ilgili. Orada o kadar almaya açık olduğun, çaresiz ve duygulanımının çok yüksek olduğu bir an var ki biri sana ak dese ak olacaksın, bok dese bok olacaksın zaten. Hani ev alırsın deyince nöronal yapılanman ona göre birden şekillenecek, o protein sentezlerin olacak, kalın kalın bağlı olacak. Ve sen bütün hayata ev almaya yönelik kurgularınla, adımlarınla, bu çok enteresan bir şey. Bunu şu an oturup böyle 1-2 dakikalık bir şey de anlatamam ama ona göre bakarak gideceksin. Yani şey gibi düşün. <laughs> Şimdi ben geçenlerde bir kaza yaptım arkadaşlar. Şu an bütün hayat kurgum işe giderken en pratik nasıl giderimle alakalı. Niye odağımda o var? Çünkü benim yaşadığım bakış açısında şu an ihtiyaçlarım ve odaklandığım şey arabayı temin etmek, yolu halletmekle ilgili. Arada bir sürü, önceden mesela arabam varken daha şey oluyordum. Bugün ne yerim, ne giyinsem, işte arabaya nelerimi atarım falandı. Ama şu anki ihtiyacım bu olduğu için, duygusal olarak beni en çok zorlayan şey bu olduğu için ben hep böyle benim arabam gibi arabası olanları, arabayla işe gidenleri, arabanın ne kadar pratikleştirdiğini düşündüğüm yerdeyim. Yani içimdeki şey bakış açımı, dış dünyaya bakışımı şekillendiriyor ister istemez. Eğer ben de artık böyle bir bilgi alırsam astroloğumdan, tarotçumdan, iyi ya da kötü, bütün bakış açım bu oluyor. Önceden de benim eşim bacak bacak üstüne atar böyle yayılıp otururdu. Ama ben artık neyi biliyorum? Tarotçum dedi ki senin eşinden yana bir bozuntun, bir sıkıntın olacak dedi. Ne oldu? Tak bunu aldım ya. Şimdi de eşim böyle oturuyor ve ben şey diyorum. Kolunu gere gere oturuyor. Hayırdır? Kalkıp bir bulaşıkları yıkasa bulaşıklar lavaboda duruyor.
İyi de önceden de bu böyleydi ama ben şu an artık sorun olacak. Bu sorunu nerede bulurum bakış açısıyla bakmaya başladığım için adama gelip şey diyorum. Oturman bitmeyecek mi daha ya? Hani ne zaman kalkarsın? Yatmadan evvel bulaşıklara bakacaktın değil mi? Çünkü ben daraldım ya, gideceğim adamı da daraltacağım. Ondan sonra o da diyor ki ya tamam yatmadan yaparım falan diyor ama ben bekliyorum. Yatma saati de geliyor. Niye yapmıyor hala? E hani yapacaktın diyorum. Daha 5 dakika oldu hayatım diyor. Bilemiyorum falan diye. Bak adamı gelip gidip darlıp en son adam bana bağırıp çağırıyor, kızıyor. Ya yeter beni bu kadar daraltma, niye bunu deyip duruyorsun diyor. Ve ben şey diyorum, gördün mü? Bak tarotçu haklıymış.
Bravo.
<chuckles> Bravo.
Nur topu gibi problem çıktı. Aynen.
Aynen. Yani konuyu biraz uzatmış olduk, kusura bakma da.
Evet. Hı. Yok canım.
Ya mevzu buradan besleniyor.
Evet.
Burası işin farklı bir boyutu, daha nörobiyolojik bir boyutu. Enerji ise enerjisel boyutu.
Hmm.
Enerjiye inanıp inanmadığımı bilmiyorum ama oluyor mu? Oluyor bazen.
Evet. Ben enerjiye inanıyorum o anlamda. O yüzden de yani ben öyle fal falan baktırmam, hani hususi bir şey yaptım ama işte günlük yorumumu bazen, günlük değil de işte denk geldiğimde burcumun yorumuna bakarım. Bu ay şöyle olacak, böyle olacakmış falan filan. Yani onun dışında çok şey yapmıyorum. Bunu da şöyle düşünüyorum. Fal falan zaten mesela hususi baktırıyor olsam etkileneceğimi çok düşünüyorum. Bir şeyin altından hani şey bekleyeceğim. Hep o taşın altından bir şey çıkacak diye bekleyeceğim. O yüzden fala <laughs> inanmıyorum ama falsız da kalmıyorum <laughs> diyebilirim yani.
Falsız da kalmıyoruz.
Hani insanların da birazcık ona göre hayatını şekillendirmemesi gerektiğini düşünüyorum ki tabii ki de kimseyi yargılamıyorum.
Tabii ki. Yok, yok, yok.
Ama enerjiye inanıyorum. Mesela o fala ya da o günkü burca yorumunu okuyup hani bakarak hayatımı ona göre şekillendirmek değil de oradaki iyi şeyi alıp ona göre devam etmeyi, evet bunu yapıyorum mesela. Araba mı 3 ay sonra? Ben 3 ay sonra araba alıyorum ya arkadaşlar, zaten böyleymiş. Benim falım da beyaz araba çıktı falan. Alıyorum ben onu falan, alıyorum mesela.
Deme beyaz araba deme.
<laughs> Yani o oluyor. Ve bilmiyorum, belki de insanların o hayat koşturmasında ufacık bir kendini motive etme şeyi, o aralığı. Onu da düşünüyorum bazen. O da oluyor yani. İnsan ihtiyacı olabilir. Bu da belki fakirin terapisi <laughs> diyebilir miyiz? <laughs> Birazcık ha. Olabilir mi bilmiyorum.
Niye canım? Tarot seans ücretleri oldu 1500 lira.
Doğru, fakir demek aynı.
Terapi seansı da 1500.
Yok ya, ben yorum okumaktan bahsediyorum.
Ha, yorum bedava, doğru.
Ya da böyle arkadaş arasındaki o faldan.
Hı hı. Ya o çok keyifli bir şey. Ben mesela kültürel şeyleri çok seviyorum, tamam mı?
Evet.
Gün yapmayı çok seviyorum mesela. İşte cuma okumasını çok seviyorum. 2 kişi kahve içtikten sonra fal bakmasını çok seviyorum. Ya da bir cenazeyi çok seviyorum, bir düğünü çok seviyorum. Bunlar insanları sosyalleştiren araçlar çünkü. Paylaşımı arttıran araçlar. Araç olduğunda güzel, amaç olduğunda kötü.
Çok iyi dedin.
Kalk da bir kahve yap o zaman.
<laughs> İçelim.
<chuckles> Bir fal bakılır hadi.
Bakılır.
Peki, bir sonraki videoda görüşürüz o zaman.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Görüşürüz Pınar.
<chuckles> Bay bay.